Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Umarım hayatınızda pek çok şey yolunda gidiyordur. Öncelikle sağlığınız, ardından huzurunuz, sonrasında neşeniz, mutluluğunuz daim olsun diyorum ve hemen yeni videoma başlıyorum. Bakalım bugün size hangi bilgilerle geldim. Arkadaşlar bugün size geldiğim bilgiler narsist dosyasıyla ilgili değil. Evet, değil. Bugünkü konumuz mutlulukla ilgili arkadaşlar. Bir çalışma yapılmış ve bu çalışmada insanların neden mutsuz oldukları ortaya çıkmış. Şimdi ben sizinle bunu paylaşacağım. Tabii ki zaman zaman gün içinde kendimizi, hayatımızın belli dönemlerinde kendimizi üzgün, depresif, tedirgin, kaygılı, mutsuz hissederiz. Ama ben burada ve bilim insanları burada hani sürekli bir mutsuzluktan bahseden insanlarla yapıyorlar bu çalışmayı. Zaman zaman herkes de olur ama hani devamlı mutsuz, devamlı işte kendisini iyi hissetmeyen, depresif, depresyonda demiyorum ama depresif insanlarla yapılıyor bu çalışma ve çalışmanın sonucunda şu bulunuyor arkadaşlar, lafı çok uzatmayacağım. İnsanın 3 sebepten dolayı kendisini mutsuz hissettiği, kendisini depresif hissettiği, hatta bunun depresyona kadar gidebildiği gibi bir sonuç ortaya çıkıyor. Şimdi bunlardan birincisi arkadaşlar. Şimdi hepimizin hayatında tabii ki travmaları var. Bunlardan hep ben de diğer meslektaşlarım da videolarımızda bahsediyoruz. İşte travma sonrası stres bozuklukları, bu stres bozukluklarıyla nasıl baş edebilirsiniz gibi gibi böyle bir sürü sizlerle bilgileri paylaşıyoruz. Ancak burada şöyle bir durum var. Benim söylemek istediğim ve araştırma sonucunda da bulunan, çalışmalarda da bulunan şu ki, bazı insanlar arkadaşlar geçmişle ilgili düşüncelerini durduramıyorlar. Ya akıyor. Akıyor buradan. Ama bu geçmiş mesela dün değil, evvelsi gün değil, geçmiş 6 ay değil. Ha, oralarda da çok dolaşanlar oluyor zihninde ama burada mesela 10 yıl öncesi, mesela 20 yıl öncesi, mesela 5 yıl öncesi o geçmişte yaşanmış, olmuş, bitmiş olay hakkında, durum hakkında ya da görmediği, 10 yıldır görmediği bir insanla ilgili Sürekli zihninde o filmin dönmesi arkadaşlar. Mesela diyelim ki bir arkadaşıyla kavga etmiş, küsmüş ya da akrabasıyla, komşusuyla. Mesela 10 yıldır o senaryo orada dönüyor. İşte keşke ona öyle deseydim, bunu da deseydim, keşke şöyle davransaydım, böyle davransaydım. Yani keşkelerden insan burada o keşkeler köprüsünden gidiyor. İşte diyelim ki üniversite sınavına girdi, istediği bölümü kazanamadı ama o günün şartlarında o bölümü okudu, mezun oldu, mesleği o oldu, o işi yapıyor, üstünden geçmiş 30 yıl. Ya işte keşke o zaman o bölümü yazmasaydım, işte aileyi suçlamalar, işte siz beni yönlendirdiniz, keşke o zaman durdursaydınız, ben onu seçmeyecektim. Yani burada o senaryo döner durur arkadaşlar, döner durur. Eğer ki kişi bugününe odaklanamamaktan şikayet ediyorsa, bir, eğer ki siz mesela bugüne odaklanamamaktan şikayetçiyseniz, bugününüzde yapmanız gerekenleri yapamadığınızdan şikayetçiyseniz, dikkat sorunlarınız var ise, içinizde böyle bir huzursuzluk, bir böyle kaygılar, korkular var ise, işte bu geçmişteki yaşanan olaylardan kaynaklı olabiliyor arkadaşlar. Beyninizi, zihninizi, düşüncelerinizi, işte o 5 yıl, 10 yıl, 20 yıl, 30 yıl neyse orada yaşadığınız o olaydan bir türlü özgürleştiremiyorsunuz demektir. Ancak arkadaşlar bu son derece sıkıntılı bir durum biliyorsunuz. Yani geçmişi düşünmek, şöyle bir düşünün, size ne fayda sağlar. Burada önerilen şu: geçmiş aklınıza geldiği zaman, bu dün de olabilir, yakın geçmişte olabilir, uzak geçmişte olabilir. Geçmiş aklınıza geldiği zaman arkadaşlar kendinize şu soruyu sorun. Bunu düşünmenin bana ne faydası var? Kocaman da bir soru işareti koyun. Olmadı bunu yazın. Düşüncenizi yazın, takıntı yaptığınız, geçmişte takılıp kaldığınız düşüncenizi yazın. Altına da bunu düşünmemin bana ne faydası var deyin. Altına da faydaları varsa yazın. Ama göreceksiniz ki hiçbir faydası yok. Hatta zararı var. Çünkü sizi bugünü yaşamaktan alıkoyuyor arkadaşlar. Evet, yani siz orada olduğunuz sürece, bu zihin geçmişte olduğu sürece bugüne odaklanamaz. İşinize, gücünüze, işte varsa çoluğunuz, çocuğunuz, kendiniz en başta.
Kendinizle ilgili yapmanız gerekenler, bunların hiçbirini yapamazsınız. Hem kendinizi bu anlamda zehirlersiniz çünkü bu toksik bir şeydir. Geçmişi düşünüp orada keşkeler içinde boğulmak ve birilerini suçlamak insanın kendi kendisini zehirlemesidir, toksiktir. O yüzden de bunun bana ne faydası var, hiçbir faydası yok, tam tersi zararı var diye düşünmeniz geçmişteki bu sizi üzen durumlardan belki de bugüne daha çabuk gelmenizi sağlayabilir. Geldim ikincisine arkadaşlar. Bazı insanların da geçmişle ilgili böyle pek bir dertleri yoktur da gelecekle ilgili vardır onların dertleri. Buna da kaygı diyoruz. Bunun aşırısına da kaygı bozukluğu diyoruz tabii. Ya şöyle olursa, ya böyle olursa, işte atıyorum, işte örnek veriyorum yani, işte ya eşim beni terk ederse, sevgilim beni terk ederse, ya boşanırsam, ya çocuğum olmazsa, ya çocuğum olduğunda şöyle olursa, ya çocuğuma böyle böyle olursa, ya işimden atılırsam, ya parasız kalırsam, işte ya yangın çıkarsa falan filan, yani ya hasta olursam, işte çaresiz bir hastalığa yakalanırsam gibi böyle kişi kendisini, burada da yine zehir var bakın, burada da yine toksik var. Kendisini zehirler durur. Ya şöyle olursa ya böyle olursa. Şimdi daha önceki videolarımda da söylemişimdir. Yani kaygı sentetik bir duygudur. Korku gerçektir ama kaygı gerçek değildir. Hani diyelim ki şimdi işte büyük bir şey patladı dışarıda diyelim. Büyük bir gümbürtü oldu. Korkarız. Değil mi? İşte bu gerçektir. Korkarız o an, şu an. Ama ay ya dışarıda bomba patlarsa diye düşünürsek burada korku yok aslında. Çünkü burada gerçek bir şey yok. Hani şu anda mesela burada deprem olsa tabii ki korkarız. Ama ay ya deprem olursa? İşte bu gerçek değil. Bu sentetik, bizim oluşturduğumuz, beynimizin oluşturduğu bir duygu durumu bu. Ve bu fazla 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 olduğu zaman da ya şu olursa, ya bu olursa, ya şu olursa, işte bu da anksiyete bozukluğu, kaygı bozukluğu arkadaşlar. Buna da kaygı bozukluğu diyoruz. Ve araştırmada biraz önce söylediğim çalışmanın sonucunda ortaya çıkan insanın depresif ve mutsuz olmasına sebep olan durumların başında da birincisi Zihninin geçmişteki olaylarda takılı kalması, ikincisi zihninin gelecekle ilgili kaygılar, senaryolar üretmesidir. Bazen de öğrenilmiş çaresizlik dediğimiz, geçmişte bir şey yaşamıştır kişi ve ya yine olursa diye, işte buna öğrenilmiş çaresizlik diyoruz, geleceğe de bunu yansıtır. Diyelim ki geçmişte eve hırsız girmiştir, ya bu gece de eve hırsız girerse diye böyle sentetik bir duygu beynimiz yaratır ve bunun geçmişin korkusu, geleceğin kaygısıyla aslında biz bugünümüzü berbat ederiz arkadaşlar. Berbat ederiz. Evet, geldim insanı mutsuz eden üçüncü faktöre. Burada da şunu buluyorlar. Mutlulukla ilgili düşüncelerimizin aslında ve beklentimizin ve inandıklarımızın diyelim ne kadar yanlış olduğu ortaya çıkıyor. Evet arkadaşlar, insanlar mutluluğu böyle sürekli, sonsuz bir duygu durumu zannediyorlar. Çünkü bunu besleyen de çok şey var aslında. Masallara baktığınız zaman işte mutlu sonlar, filmlere baktığınız zaman mutlu sonlar, işte şarkılarda mutlu sonlar ya da tam tersi de oluyor tabii, hep mutsuz sonlar da olabiliyor. Ama daha çok böyle işte beyaz atlı prensin gelecek ve seni kurtaracak. Ondan sonra işte bir prenses gelecek hayatına, bir melek gelecek ve seni sonsuza kadar mutlu edecek gibi. Özellikle de bizim hani Türk filmlerinde bu eskiden çok vardı. Yani böyle sonsuz mutlulukla mutlu olacaksın, sonsuza kadar hep mutlu olacaksın, devamlı mutlu olacaksın diye inandırıldığımız için mutlulukla ilgili böyle gerçek dışı bir beklentimiz var tüm insanların. O yüzden de her zaman, her an, her dakika insan mutlu olacağını düşünüyor, bekliyor daha doğrusu. İşte sabah mutlu uyanayım, işte öğlen mutlu olayım, akşam mutlu uyuyayım, işte evliliğimde mutlu olayım, işimde mutlu olayım, okulumda mutlu olayım, kendimle çok mutlu olayım. Şimdi arkadaşlar tabii ki bunu hepimiz isteriz. Tabii ki evliliğinizde mutlu olun, kendinizle mutlu olun falan ama bu işte çok gerçekçi değil. Çünkü hayatın içinde sıkıntılı, sorunlu durumlar var, insanlar var. Bunlar bizi etkiliyor, ilişkimizi etkiliyor. Bizim sıkıntılı taraflarımız var. Her gün aynı modda olmuyoruz. Dolayısıyla da bilim insanları bize diyor ki arkadaşlar, mutluluk böyle sonsuza kadar süren, öyle 2-3 saat süren bir şey de değil. Bu aslında zihin, beynimizde üretilen bir hormon ve bu hormon sayesinde biz kendimizi mutlu ve iyi hissediyoruz. İyi şeyler yaptığımız zaman, sevdiğimiz insanlarla olduğumuz zaman çoğunlukla, istediklerimiz olduğu zaman çoğunlukla kendimizi iyi hissediyoruz. Deniyor ki asıl olan huzurdur. Yani huzuru daha sürekli kılabilmek biraz daha kıymetli bir şey. Mutluluğa çok takılmayın, mutlu anlar vardır. Mutlu anılar biriktirin ama böyle mutluluğun peşinde koşmayın. Yani o peşinde koşulacak bir şey değil. O anlık bir şey. Yani bir an bir müzik duyarsınız, mutlu olursunuz. Bir an işte bir şey yersiniz, sevdiğiniz bir yemek, mutlu olursunuz. İşte sevdiğinizin elini tutarsınız, mutlu olursunuz. Ama o anlıktır. Hani bütün gün el ele tutuşun, öyle bir mutluluk yok. Anlatabildim mi? Keşke olsa ama işte hayaller ve hayatlar diyoruz ya. O yüzden de arkadaşlar birincisi geçmişle ilgili takıntılarımızı ne yapacağız? Törpüleyeceğiz, bugüne geleceğiz. İkincisi gelecekle ilgili kaygılar üretmemeye çalışacağız. Üçüncüsü de mutlulukla ilgili gerçekçi düşüneceğiz. Her an sürekli sürekli mutlu olacağım diye hayata ve diğer insanlara bunu yüklemeyeceğiz. Tabii şu da var, insanlardan bizi mutlu etmesini beklemeyeceğiz. Biz kendimiz mutlu anlarda, mutlu olduğumuz anlarda bunun keyfini çıkaracağız. Mutlu olmak için de bir şeyler yapacağız. Aslında hani şöyle bir araştırma var mesela. Başkalarını mutlu eden insanlar da mutlu anlar yaşayabiliyorlar. İşte bir çocuğu sevindirmek, işte bir sokak hayvanına yardım etmek, bunlar da hepimizin kendimizi mutlu hissettiği anlar. Evet arkadaşlar, durum bu. Mutluluğu bir başkasından beklemeyeceksiniz. Kendi mutluluğunuzu kendiniz yaratacaksınız. Mutlu olduğunuz anlara odaklanacaksınız. Geçmişten bugüne kendinizi taşıyacaksınız. Ve gelecekle ilgili de böyle kaygı hamleleri yapmayacaksınız diyor bu araştırmayı yapan uzmanlar. İşte o zaman ruh sağlığınız daha iyi olacak. Çünkü bugüne odaklanacaksınız ve bugün yapmanız gerekenleri yapacaksınız. Onun için de zaten mutlu anlar var deniyor. Denemenizi öneririm.
Evet, hadi bakalım yavaş yavaş videomuzu kapatalım. Öğrendiklerimizi uygulamaya çalışalım bu kıymetli bilgilerle. Eğer ki baş edemiyorsanız tabii ki gelecek takıntınızla ve geçmiş takıntınızla ve gelecek kaygınızla baş edemiyorsanız eğer, o zaman tabii ki psikiyatrik ve psikolojik yardım almanız gerekiyor. Bunun dışında dediğim gibi kendi mutluluğunuzu kendiniz üretebilirsiniz arkadaşlar. Evet. Bu da tabii sürekli olmayacak, onu da unutmayın. Hadi gelin bitirelim videomuzu. Yeni bir videomuzda buluşuncaya dek ben psikolog İlkim Öz. Hoşça kalın ve ruhunuza çok çok iyi bakın.